Yani
Ayaz ve Doğu. Nereye geldik biz?
hayvana, ha, hayvanlara.
Evet, şimdi hayvanlara bakmaya gideceğiz değil mi?
Ve
Ama şuradaki kazlara falan da baktık. Onları gösterdin mi? İneklere bak, arabamız, arabamız aşağıdaydı. Buraya koymuşlar. Şimdi arabanın yanında biraz video çekelim.
arabam Dacia, senin de büyük araba yok.
Evet, onu çekelim mi?
Evet.
Başka bir tane daha şey var. Ee, Beşiktaş'ta onlar Osman.
Geçen sene aşağıdaydı bu araba değil mi?
Evet.
Baba bu neyin arabası?
Onları çekelim.
Vosvos. Bizim bizim benekli araba buradaymış ya.
Osman. Evet.
Siz burada kaza mı yapmıştınız?
Evet işte arabam Mercedes. Onun arabası var. Güzel mi güzel, şoförü de var. Özel mi özel, bastı mı gaza? Gider mi gider, maalesef
Baba bunu siz mi sürmüştünüz?
Onu ben sürdüm, evet.
ruhu yok. Açılmıyor.
Bu geçen
Ama gitti mi araba? Araba gitti mi?
arabayla bir tür bir seyahat yapmıştık ama.
Doğu.
Bu arabayla mı?
Gerçekten Doğu'nun arabası var şu an.
Çalıştı mı?
Evet.
Doğu tepeye çıkıyor. Doğu'nun arabasına bakın.
E, binelim mi?
Hı?
Binelim.
Açılmıyor. Ben dedim açılmıyor. Kilitli.
Müthiş.
Kilitli. Kilitlenmiş. Hadi o zaman biraz fotoğrafımızı çek.
Biz burada kaza...
Tamam.
Baba ay Ceylan'ı çok seviyorum Ceylan'a.
Bununla çek. Ay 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 ay. Ay yerim ya.
Ay.
Ay bebek bunlar ya.
Ceylan.
Ya.
Ceylan'ı çok seviyorum.
Ya çok tatlı değiller mi? Bunları yerim derken. Gerçekten yerim ya. Çok tatlılar.
Çok güzel.
Ya Doğu bak. Bunlar ne kadar akıllı.
Nereye gidiyorsunuz lan?
Biz geldik diye niye kaçıyorsunuz?
Bak bak nasıl geldi? Nasıl geldi?
Bizi rahatsız mı ettik?
Ay sizi kıyamam. Siz hasta mı oldunuz?
He?
Ay.
Doğu beğendin mi?
Hani buradaki, buradaki geyikler nerede?
Evet. Büyük geyikler de vardı değil mi? Hadi onlara bakalım.
Yukarıdaydı.
Orada böyle çok e, şeyi büyük geyikler vardı. Büyük boynuzu.
Müthiş bir atmosfer.
Göl, göl de var.
Onlara bakalım. Büyük büyük anne baba geyikler vardı.
Bir de bir de arkamıza geldi.
Evet.
Evet, eşek gibiylerdi.
Eşim şu telefonla da bir fotoğrafımı çekebilir mi? <laughs> İki telefonu aynı anda.
Tamam. Hemen.
Şurası çok güzelmiş.
Baba, anne gelin. Anne gelin.
Çekiyorum.
Çek.
Anne gelin.
Pozum nasıl?
Harikulade.
Ceylan.
Al. Müthiş.
<laughs>
Aa, orada ne var?
Ne var orada?
Burada çok büyük bir geyik vardı.
O
Karaca var.
Baba baksana.
ilerideydi ama.
Burada yazıyor.
Heh. Ne yazıyor? Ceyl bak.
Ceylan, gazel, dark sweet
Burada o.
İngilizce gazelle şey demek.
one, karaca, roe deer.
Ay dur.
Doğu düştü. İyi misin Doğu?
Deer.
Evet, burada dağ keçisi var. Ceylan var ve ne varmış? Karaca.
Doğu bir çek elini.
Ceylan'ı gördük. Aha aha gördüm ben. Çok güzel bir ceylan gördüm.
Büyüğü gördün mü?
Çok güzel bir ceylan gördüm yukarıda.
Biz niye görmüyoruz?
Gidelim hadi.
Yukarıda mı?
Gelin gidelim. Aha.
İşte ya temiz hava.
Hadi izciler.
Oh be, sonra da havuza, sonra otelimize giriş yapacağız.
Doğa. Doğa yürüyüşü.
Anne bizim otelimiz kaç numara?
Seviyor musun doğa yürüyüşünü?
Duruma göre.
Anne bizim otelimiz kaç numara?
Ha?
Bizim otelimiz.
Bilmiyorum.
dört yüz.
Ne?
Babana sor.
Baba kaç numara?
dört yüz.
dört yüz.
Hı hı.
Kaçıncı katta?
En üst kat.
En üst. Kaç kat varmış?
Aa, e, Ceylan ekmeği getirdin mi Ceylanlara vereceğimiz? Unuttum.
Arabada onlar yiyecekleri.
Neyse.
Bir şey olmaz, yarın veririz. Aha içeri girmişler.
İçeri mi? Kenardan? Hayır, içeri girmemiş. Küçükler bir şey yapmaz ki. Keçi gibi bir şey.
Ne yapacak canım o ya? Onu kucağına alsa köpek mi sanki o? Şimdi başkaları da şey yapıyor. Şimdi kapatayım, biraz sevelim gel.
Ha. Ben de...
Görüşürüz.
Geyik, karacam, ne bileyim, dağ keçim, görüşürüz. Hangisinin yavrusuysa çok tatlı ya. Hadi çocuklar.
Ha.
Yürüyüşe devam.
Gerçekten çok üzüldüm.
Bıraktığımız üzüldün mü o?
Evet.
Annem bir izci başı, kol neydi? Ne başıydı?
Ne?
Kol başı mı diyor?
İyi ki.
Özlem senden de iyi dağ komandosu olurmuş ha.
Onu tek bıraktığımız için çok gerçekten.
Ya şu büyük geyikler ne oldu?
Bizi mi takip ediyor?
Onlara bir şey mi oldu ya?
O bizde geliyor bak.
Bak bize geliyor. Bak bak. Baksana.
Gel gel gel.
Bizimle geliyor. Oo,
Ayaz o seni çok sevdi ya. Doğu sizi çok sevdi çocuklar.
baksana orada, orada bir şey. Bak orada.
Büyük.
Büyük bence. Aa! Şey var daha küçük. Ve karada. Halı da. Ormanın büyük halısı.
Doğu'nun yürüyüşe bak.
<laughs> Bir daha bulalım.
Çok iyi ya. Aha ya.
Baba, en çok hangi geyiği sevdin?
Doğu sen ağa çocuğu musun?
Yarın, yarın yine bulalım.
Hey.
Aa, Burada yok.
Doğu şu kafanı biraz açsana.
Aa çocuğu gibi yürüyüşe baksana. Reis ya.
Aa, evet. Anasını taklidi.
Sadece burada geyik yok ki.
Boşuna Doğu Reis diye çağırmıyorlar Doğu Reis diye.
Burada geyik yok ki.
Bence babamın
Baba burada geyik yok ki.
Doğu Reis.
vardı büyük uyuyor.
Selamun aleyküm.
Lele. Lele.
Aleyküm selam kardeş.
Lele. Lele. Aa bak burada olabilir.
Ben
Hani burada olabilir.
evet, büyük bence orman orman.
Var mı burada?
Yok.
Yok değil mi? Zehir gibi hava var ya, değil mi?
Soğuk yani.
Ya Kasım ayı bir başka güzel ya.
Yine aylardan Önceden şurada aşağı iniş vardı.
Aşağı iniş ee, bakalım altı yüz metre sonra sağ mı yapacağız acaba?
Doğu nerede? Doğu buraya gel.
Doğu, Doğu Reis geliyor. Geyik geliyor mu? Bizi takip etmiyor herhalde.
Aa bak burada büyük geyik var.
Oh my god.
Oy.
Dağ keçisi o.
Keçi mi?
Bakar mısın şuna?
Hayır bu, aa, baba bu keçi olabilir.
Dağ keçisinin güzelliğine bakın ya.
Bu ne? Bu değil mi?
Dağ keçisi, dağ keçisi.
Ne?
Evet bu daha keçisi. Hakikaten baba bu daha keçisi.
Vallahi korkma.
İki tane var hem de.
Boynuzlara bak.
Vurunca var ya.
Of.
Çok güzel.
Hayır gitme.
Yaklaşmayın. Ayaz bak gitme diyor.
Ben giderim ama. Dur bozmayayım şeylerini, rahatı.
Ben gideyim mi?
Seni kovalarsa sıkılıyor. Ayaz nereye gidiyor? Sen kovalarsa Ayaz kendini sıkılır.
Hayır.
Arkada da bir tane var.
Bir şeyle, her şeyle korkarsan da korkuyor.
Gitme.
Çok güzel.
Baba gitme.
Bir seveyim de geleyim.
Ya ya hayır. Ya ya.
Tamam Doğu sen.
Ya.
Abisini koruyor.
Tamam niye panik yapıyor Doğu bu kadar?
Korktu abi.
Abisi gitmedi ki, ne oldu? Bir şey olmadı. Geyik şey, dağ keçisi işte, keçi.
Ya ben de bir gözeteyim.
Bir de Ay Ayaz da baksın. Baksın gel gelin bakın oğlum.
Yanına gideyim mi?
Hey. Hey.
Çok güzel.
Aa!
Aa, bizi takip eden geyiğimiz de geldi.
Bak geldi, geldi, hadi. Hadi gelin. Bak senin çocuğun geldi bak.
Doğu senin çocuğun geldi. Hadi görüşürüz. Dağ keçisi. Arkadaşı da yukarıda yatıyor.
Ya hayır.
Tamam oğlum, hadi gidelim.
Ya havuza gitmedi.
Tamam hadi.
Ya havuza gitmedim ya.
Şunu şöyle yapayım da onu anlatıyormuş gibi. Bir dakika.
Aha.
Biraz yaklaş.
Ço- çocuklar burada da ala geyik var.
Baba hani nerede?
Şimdi diğer kapıya geçiyoruz.
Baba nerede alagek?
Geldim işte dostum. Bizim ve
Bakacağız şu an nerede, e, ne halt yiyor bu geyik. Bakacağız.
gelirse görürüz. Gelmezse nerede uyuyordur bir yerde. Sabah daha.
Allah bilsin de benim elim yanında yani
Önüne bakıyorum.
Doğu sen en çok küçük geyiği mi sevdin yoksa dağ keçisini mi sevdin?
Ya da Ceylan'ı mı?
büyük dağ keçisi.
O bir şey söyleyeceğim. Küçük geyik değil mi o?
Bence o Ceylan'dı ya.
Arada ne fark var ki? Ya gerçekten
Ya
Görüyor musun?
ceylan, karaca ve geyik arasında ne fark var ki?
geyik, karaca, ceylan hakkında bilgisi olan yazsın ya. Ben
Evet. İkisinin arasında ne fark var?
yaban yaban keçisi dışında ayırt edemiyorum bunları. <laughs> Oo, burası ne biçim bir uçurum ya.
Yaklaşmayın şunlara.
Yaklaşmayın ha. İnanılmaz bir uçurum. Aşağısı. Devam edelim Doğu. Doğu reis devam et. Doğu sopasını da almış. Sanki saldıracaklar bize. Ama tedbirli olman güzel Doğu. Doğu bu nedir ya? Babacığım bu ne tatlı ya. Ayaz, Doğu yedirin. Aferin çocuklar. Aferin çocuklar. Aferin.
Ay ay ha.
Oo bravo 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 bravo.
Bu yaprakları seviyormuş.
Nasıl seviyor lan?
Sarı yapraklar. Aa, yedi. Baba benimki mi yedi?
Afiyet olsun.
Oh yedi. Yedi baksana.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Oy. Bir daha Bir daha verdim.
Afiyet olsun. Aslanım aslanım.
Hayır hadi bir daha ver. Bir daha verin. Hadi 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 hadi.
Ya bana zarar verirse.
Sadece bir
Aferin, nasıl da yiyorlar. Aferin.
Doymuş doydum yoksa? Ya baba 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 baba.
Doymamıştır, doymamıştır.